Selamlar değerli dostlar, dilerim iyisinizdir. Allah hepimize iyilik, sağlık, afiyet bağışlasın, ilmimizi arttırsın inşallah diyerek başlıyorum. Bugünkü videomuz Kuran nasıl tahrif edilir üzerinden e, noktalama oyunları ile kavramların kovulması örneğini ele alacağız. E, hemen konuya geçiş yapalım. E, elimde bir kitap var, Christoph Luxenberg isminde e, bir araştırmacı, oryantalist yazarın The Syro-Aramaic Reading of the Quran isminde bir kitap. Bu kitap Almancadan İngilizceye çevrilmiş. Ve Syro-Aramaic dediği şey de Süryanice ve Aramice kavramları Kur'an'daki kavramlarla nasıl yer değiştirdiğini ve bu yer değiştirmelerin sonuçlarını ele alıyor. Yani burada vurgulamak istediği şey özetle bu. Ve tabii bu bilgiyi bana ulaştıran da Sherif Gaber ismindeki bir araştırmacı, ateist arkadaş. O da bir video hazırlamış. Kuran hakkında bilmediğiniz gerçekler demiş. Bu videoyu da aşağıya ileteceğim. Burada altyazılarını açarak videoyu izleyebilirsiniz. Kendisi de aynen bu kitaptan alıntılar yaparak şöyle gördüğünüz gibi. Evet, konumuza geçelim. Kur'an'da noktalamalar ve Arapça olmayan kelimeler üzerinden tahrifat nasıl gerçekleştirilir? Ben güzel bir örnekle geldim şimdi sizlerin karşısına. Şerif ne diyor diye bir başlık attım ve burada Şerif'in buradaki konuşmalarını ben yazıya döktüm ve bunları inceleyeceğiz. Bakalım iddiası nelermiş, neler söylüyormuş. Kur'an'ı inceleyen uzmanlar, yani uzman derken Kur'an'ı korkmadan ya da taraf tutmadan kritize etmeye cesaret edenler, yüzlerce çevirisi olan ve kimsenin ne anlama geldiğini bilmediği ama sonradan varsayımsal anlamlar yüklenen bir kelime gördükleri zaman o kelimeden tüm noktalama eklemelerini kaldırıyorlar. Yani müfessir, bir takım kendi müfessirleri varmış ve onların tefsirlerinde korkmadıkları halde, yani taraf tutmadan kritize, kritize ederken Kur'an'ı, taraf tutmadan, burayı da ben şöyle bir e, kalın harflerle çizeyim. E, bu kavramları ele alırken varsayımsal anlamlar yüklenen bir kelime gördüklerinde oradaki noktalamaları çıkarıyorlarmış. Devam ediyor. Diyor ki eğer Muhammed'in ölümünden sonra icat edilen bir harf varsa onu da kaldırıyorlar. O kelimeyi o haliyle alıp tekrar okuyorlar. Ya da farklı bir noktalama işareti ekledikten veya kaldırdıktan sonra sanki Kur'an'a noktalama yapanlar hata yapmış gibi düşünüyorlar. Yani dilin evrimi aşamasında e, Kur'an'a eklenen harfler ve noktalamalarla bir takım hatalar yapmış olduklarını öngörerek Kur'an'dan farklı bir anlama sahip farklı kelime grupları ortaya çıkarıyorlarmış. Tefsirlerle, tefsirlerde yapılan sadece cümle bağlamında işe yarayacak bir anlamı bulmaya çalışmaktır diyor. Yani e, Bu aslında böyle bir havuzun içerisinden, anlamlar havuzu içerisinden bir kelimeyi bulup oraya yerleştirmeye benzer demeye getiriyor. Devam edelim. Kelimeler için Kur'an sözlüklerine bakarsanız yüzlerce tefsir anlamına ulaşacaksınız. Bu zaten bilinen bir şeydir. Tüm İslami kitap ve sözlüklerdeki esrarengiz Kur'an kelimeleri için yapılan binlerce tefsir salt hayal gücünden başka bir şey değildir demiş. Evet, bu da altı çizilmesi gereken bir yorum. Değerlendirmelerim kısmına geçelim. Bunlar benim yorumlarım. Öncelikle bu videonun konusu Arap dilinin evrimi değildir. Eğer tahrifatın sebebi noktalamalar ve Arapçanın kuzeni olan dilleri işin içine katmak ise acele etmeyeceğiz ve buradaki burada ilk etapta tahrifatın tahrifatın sebebini değil sonucunu tenkit edeceğiz. Yani sonuç odaklı bir çalışma yapacağız. Sebeplere odaklanmayacağız. Bu aşamada Luxenberg'ün ve e, Cebir'in tahrifatının sonucunu düşünürsek bu üzerinde çalıştıkları kavramların kovulması şeklinde tanımlanabilir. Yani bizim kabul ettiğimiz bir takım Kur'ani kavramlar var ve bu kavramları kovup yerlerinden edip Süryanice veya Arapça başka kavramları alıp o konumlara yerleştirmeye özen gösteriyorlar. Amaçları, gayretleri bu şekilde bir tahrifat ortaya koymak. Ben şimdi bunları e, örnekler üzerinden açıklayacağım. Zaten bu videosunda iki örnek vermiş e, Cebir. E, bu e, Luxenberg'in kitabında da çok daha detaylı, çok daha fazla örnekler var. Ben hepsini araştırmak gereksinim duymadım. Aynısını e, Cebir de yapmış. Yani kısa kesmek bağlamında daha da uzatılabilir. Hatta şöyle diyelim, bu kitap komple üzerinde çalışılıp, değerlendirilip, yorumlanıp başka bir kitap olarak, bir cevap reddiye kitabı olarak ele alınabilir. Evet, devam edelim. Şimdi ben kendi örneğime bakayım. Meryem suresinde seriye kavramının kovuluşu. Cebir ne diyor? Diyor ki, Kur'an İsa'nın doğumundan bahsederken diyor ki, فَنَدَاهَا مِنْ تَحْتِهَا أَلَّا تَحْتَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَرِيَّ. Ona aşağıdan şöyle seslendi, üzülme. Rabbin altında seriye hazırlamakta. Yani ne demek bu seriye? Kendisi soruyor. Bu kelime Arapçada nehir anlamında ama oraya bir ama koydu. Nehir anlamını burada kullandığınız vakit ayette anlamsız duruyor diyor. Bu yüzden bazıları da cümlenin anlamına uyacak başka bir anlam uydurmaya gayret ettiler. Bakın burada uydurmaya kısmını da ben yine vurgulayayım. Yani seriye kavramının yerine bir başka anlamlar uydurmaya çalışılmış. Öyle ki seriye bir de cömert anlamına gelebilir demeye başladılar. Cömert biri mi demek istiyorsun? Yani İsa'yı mı kastediyorsun? Yani bu kelime de diğerleri gibi ayet içerisinde anlamsızdır.
Ee, Süryanice'de şeriye kelimesi meşru kimse anlamına gelir. Bu şekliyle ayet anlamlı bir içeriğe sahip diyor. Ve bunu da ayetle konumlandırarak şimdi e, gözler önüne seriyor. Diyor ki bebeğin annesi Meryem'e tehteki velettu şeriyen, yani mealen üzülme, Rabbin çocuğunu meşru bir şekilde dünyaya getirmiştir denilmekte. Yani cinsel ilişkisiz beni doğuruyor olmana üzülme demek istemekte. Böylece yani ben meşru bir bebeğim, cömert mi, nehir mi, ne alaka? Asıl doğru mananın bu olması gerekir demek istiyor. Şimdi iddia analizini yapalım. Bu bahiste sanki Meryem Aleyhisselam bebeğinin meşru yani helal bir yol ile dünyaya geldiğini bilmiyormuş da bu ona teselli amacıyla bir vahiy ile haber veriliyormuş gibi görünmektedir. Oysa Meryem Aleyhisselam için zaten bildiği bir şeyin onu teselli etmek amacıyla iletilmesi gayet saçmadır. Meryem Aleyhisselam'ı teselli edecek tek bilgi ise Allah'ın ona güvence vermesi olmalıydı. Şimdi ben bu konuda bir takım sorular soruyorum. Yani nehir anlamını ayette kullandığımız vakit niçin anlamsız dursun? Tamam, cömert anlamı belki e, isabetsiz olabilir ama nehir anlamı niçin e, isabetsiz olsun? Bunun herhangi bir delili var mı? Şimdi analizini yapalım. Ben niçin nehir kelimesinin bu ayette çok tutarlı, çok e, yerinde olduğunu söylüyorum. E, Meryem suresi yirmi dördüncü ayete baktığımızda altından bir ses ona seslendi. Hüzne kapılma, Rabbin senin altın, alt yanında bir ark kılmıştır. Yani bir su arkı. İlk adımda şimdi altında bir su arkı ortaya çıkarılması meselesi var. Burada e, suya dikkat çekiliyor. Yani eğer biz burada seriyeye kavramına su arkı, bir nehir manasını verirsek şu halde ilk adımda ortaya bir su e, çıkarılıyor. Evet, devam edelim. Meryem suresi yirmi beşinci ayette devam ediyoruz. Hurma ağacının gövdesini kendine doğru silkele ki üzerine taze, olgun hurma dökülsün. Evet, ikinci adımda da taze hurmaların verilmesi bahsini gördük. Şimdi üçüncü adım, adıma geçiyoruz. Meryem suresi yirmi altıncı ayet. Ye, iç, gözün aydın olsun. İşte üçüncü adımda da rızkı için teminat alması ve müjdelenmesi meselesi var. Yani bunların e, üçe üç adımda gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Bu ayetleri okuduktan sonra altında var edilen şeyin bir nehir olduğunu düşünmemek için geçerli, geçerli gerçekçi hiçbir sebep yoktur. Bu ayetleri okuduktan sonra altında var edilen şeyin bir nehir olduğunu düşünmemek için geçerli ve gerçekçi hiçbir sebep yoktur. Meryem Aleyhisselam'ın silkelediği hurmalardan yemesi ve yanı başında akıtılan sudan içmesi için kendisine bir yol gösterilmesi gayet uygundur. Aksi halde ye çağrısı hurmalara işaret edecek iken İç çağrısının herhangi bir karşılığı olmayacaktı. Ayrıca yeni doğum yapan bir kadının kendisini ve bebeğini temizlemek için de suya ihtiyacı, ihtiyacı olabileceği düşünülebilir. Açıkça bu kavramın ayetteki konumu göz ardı edilmiş yahut gözden kaçırılmış olmalıdır ki iddia edilen sonuca varılmış olunsun. Şimdi gelelim ikinci bir e, kavramın kovulması örneğine. Yusuf suresi seksen sekizinci ayette muzce kavramı üzerinden yola çıkıyor. Diyor ki yine Şerif'in kendi e, diyaloğu üzerinden, tekstinden aldığım alıntıları okuyalım. Yusuf suresi seksen sekizinci ayette onun huzuruna çıktıklarında ey aziz bize ve ailemize darlık dokundu ve muzce yüklerle geldik. Yani ne demek bu muzce? Bu kelime Arapça değil. Burada düşünüyor. Yani bu kelimenin Arapça olmadığından emin bir şekilde. Kendi ana dili de Arapça bu esnada. Onu da söylemek lazım. Bu açıdan bu kavrama mana verememesi belki tutarlı bulabiliriz. Belki düşünebiliriz üzerinde. Ama devam edelim. Çoğunlukla bu kelime için değersiz anlamı söylenmekte. Yani e, kavrama müfessirler genel olarak değersiz manası vermişler. Fakat bu anlam cümle içinde doğru değil. Gördüğünüz gibi burada cümle içindeki e, kavramın cümle içindeki konumuna bakıyor ve buna doğru değil diyor. Onun krala gidip bizim yüklerimiz değersiz, o zaman bize para verin demesinden ne anlıyorsunuz diyor. Pek mantıklı gibi gözükmüyor diyor. Yani krala gidip de e, yüklerimiz değersiz demelerinin hiçbir manası olmadığını, bunun e, akıllıca bir seçim, seçim olmadığını söylemeye çalışıyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Tüm eklemeleri kaldırıp ham haline geri alacağız. Böylece farklı noktalamalar deneyerek yeni bir anlamlı kelime bulabiliriz diyor. Mesela merciye. Bu merciye kelime kelimesi de Süryanice. Anlamı ise taze veya nemlendiren demek. Tabii bu yine bizim kitabımızdan bunu delillendiriyor. Christoph Luxenberg'ün kitabından alıntı yaptığını ortaya koyuyor. Şimdi ayet daha açık bir hale geldi. Onun huzuruna çıktıklarında ey aziz bize ve ailemize darlık dokundu. Size taze ürünlerle geldik. Bundan dolayı bize biraz para verin diye e, çağrıda bulunuyorlar. E, burada gördüğünüz gibi taze ürünlerle geldik derken e, hak bir, yani sağlam bir ticaret umduklarını e, gözlemlemiş oluyoruz. Böylece farklı noktalamalar deneyerek yeni bir anlamlı kelime bulabiliriz diyor. Yani bunu tutarlı bir yöntem olarak bizim önümüze getirmişler ve e, ayetlerin nasıl yeniden okunacağı, yeniden değerlendirileceğini bize e, sunuyorlar. Evet, ben şimdi sorularım var. Ben diyorum ki şimdi ayet daha açık bir hale geldi derken Ayetin manası gerçekten kapalı mıydı? Yani ayet anlaşılmaz bir konumda mıdır? Ayet saçma mıdır bu haliyle? Ayetin saçma olduğunu söyleyebilir miyiz? Ben bu soruyu bir daha şöyle yapalım. Saçma mıdır diye ben devam edeyim bu sorunun e, bu şekline. Şimdi değersizlik anlamı cümle içinde tutarsızdır derken bunun tartışılması ve delilinin ortaya konması icap ederdi. Yani niçin e, bu getirdikleri malların değersiz olduğunu söylemeleri e, tutarsızdır, saçmadır? Bunu ortaya koymalarını isterdim. Fakat e, ne Luxenberg'in kitabında ne de Şerif'in yayınında herhangi bir e, delil, iz bulamadım. Bu soruların cevabı henüz elimde yok. Eğer e, araştıran bir arkadaş olursa ben de tabii ki bu yani bu sorduğum soruyla alakalı bir cevap olursa sevinirim. Evet, iddia analizine geçelim. Taze ürünler manası verilmekle taze ürünlerle gelip onları krala teklif ederek eşit bir ticaret bekledikleri iddia olunuyor. Özellikle özetle iddia bu. Ee, şimdi analize geçecek olursak muzce kavramına verdiği taze ürünler sure bağlamında ne kadar tutarlıdır? Yani bizim aslında burada sormamız gereken şey bu. Ee, bu kavram eğer e, taze ürünler manasında konumuna oturursa ben hiç tartışmayacağım. Diyeceğim ki ya haklısın, doğru olabilir, e, isabetli olabilir diyeceğim ve e, bu yöntemi belki başka yerlerde de uygulayacağım. Aslında dediğim gibi belki de hani bunlar en güçlü argümanlar olmalı ama e, bu argümanların tutarsız ve yersiz olduklarını, sadece Kur'an'ı tahrif, tahrif etme gayretinde olanların mücadeleleri olduğunu gözlemleyebiliriz. Şimdi ben e, analizimi yapayım. Bir, Yusuf'un kardeşlerine ve ailesine dokunan, dokunan darlık sebebiyle Mısır'a getirdikleri sermayelerinin kıt ve değersiz olması akla en yatkın seçenektir. Zaten ben şimdi burada aşama aşama ele aldım. Bakın ayet seksen, bizim konuştuğumuz ayet seksen sekizinci ayet. elli dokuzuncu ayette şöyle diyor. Yüklerini hazırlatınca, yani daha önceki bir ziyaretleri daha var Yusuf'un kardeşlerinin Mısır'a. Bu esnada şöyle bir olay var. Yüklerini hazırlatınca şöyle dedi. Baba tarafından olan kardeşinizi getirin. Bakın Yusuf kardeşlerine sesleniyor. Diyor ki sizin baba tarafınızdan bir kardeşiniz daha var, onu da getirin. Görmüyor musunuz? Ben ölçüyü, tartıyı tam, ev sahipliğini de iyi yapıyorum. Yani size fazla fazla zaten veriyorum. Siz benim dediğime uyun, kardeşinizi de alıp getirin diyorlar. Eğer onu bana getirmezseniz artık benden ölçülüp tartılacak bir şey beklemeyin ve bana yaklaşmayın. Yani ben sizin tartılarınızı e, adaletsizlik, haksızlık etmiyorum. Fazla fazla size veriyorum. Kardeşinizi bana getirin ki ben sizinle ticaret yapayım ama onu getirmezseniz benden bir ticaret ummayın diye devam ediyor. Şimdi gelelim seksen sekizinci ayete.
Ee, biz burada ne dedik? Ee, darlık sebebiyle, yani şimdi ortada bir kıtlık var. Ayeti baştan okursanız daha sağlıklı olur ama ben uzat, videoyu uzatmamak için o detaylara inmiyorum. Ee, Mısır'da yedi yıllık bir kıtlık oluşuyor. Bu Kenan'ı da vuruyor ve e, Yusuf'un kardeşleri de zorda kaldıkları için eldeki ürünleriyle e, Mısır'a ticarete gidiyorlar. Şimdi burada e, Mısır'da bu dokunan, e, Kenan'a uğrayan bu darlığın, bu kıtlığın e, onların da e, ürünlerine, onların develerindeki yüklerine, işte eşeklerindeki yüklerine neyse isabet edeceğini e, göz önüne bulun, göz önünde bulundurmamız lazım. Yani sermayelerin kıt ve değersiz olması akla en yatkın seçenektir. Ee, Kenan'dan Mısır'a iddia edildiği gibi taze yüklerle gelebilmeleri ne kadar mümkündür? Evet, bunu da düşünelim. Yani e, sıcak bir iklimde taze, e, ıslak, yani burada aslında kavramın köküne de inmek lazım. E, ürünlerin yeşil, nemli olduğunu söyleyen bir e, kavram aslında burada alternatif olarak söylediği kavram. E, Mısır'da iddia edildiği gibi yani bu yüklerle sağlam bir şekilde, taze bir şekilde o ürünleri oraya getirebilmeleri ne kadar mümkündür? Bunu da sorgulamak lazım. Yani benim aklıma e, nemli, ıslak dendiğinde, e, yaş dendiğinde sanki yeşil ürünler gibi geliyor. Yani e, bu da ayrı bir soru. Belki bu sorun çok e, kuvvetli bir e, cevap üretemeyebilir. Bunu da düşünüyorum. Kardeşleri Yusuf'a sadakan olsun çağrısında bulunuyorlar. Ben şimdi oraya geleyim. Bakın diyor ki e, ve tesaddak aleyna innallâhe yeczil mutesaddikin. Yani Allah e, tasadduk edenlerin karşılığını verir. Sen de bize tasadduk et diyorlar ve burada e, bize sadaka ver diyorlar. Aslında e, zaten devamını da okursak görürüz. Sen bize tam ölçü ver. Bakın değersiz bir eşya ile geldik. Bize ve ailemize darlık dokundu. Bu yüzden değersiz bir eşya ile geldik. Ama sen bize tam ölçü ver. Bize yardımda bulun. Allah sadaka verenleri ödüllendirir dediler. Bakın üzerinde düşününce getirdikleri ürünlerin yetersiz olduğunu ve onun farkının sadaka olarak Allah'ın rızası için bir destek olduğunu, bir yardım olduğunu söyle, söylediklerini, vurguladıklarını gözlemliyoruz. Yani bir nevi Yusuf'tan yardım dilemişler. Biz bunu gözlemliyoruz. Şimdi eğer ellerindeki ürünler taze, biz de tüccarız, bak bizim elimizdeki malları al diyecek olsalardı, o zaman e, bize bize tasadduk et, bize yardımda bulun e, diye bir dilekte bulunmaları e, olanaksız olacaktı. Ben yine şurayı da okuyayım.
açıkladım ama sermayeleri değerli ve geçerli olan kimseler sadaka talebinde bulunmazlar. Zaten ellerindeki ürünler Yusuf Aleyhisselam'dan talep edeceklerini karşılamaya yeterli geleceği için taze sermaye iddiası sadaka talep etmeleri ile çelişkili olmaktadır. Dolayısıyla burada e, kavramları kovarak, kavramları e, başka dillerdeki kavramlarla değiştirmeye çalışarak Kur'an'ı tahrif etmek, anlamını e, değiştirmeye çalışmanın e, geçersiz bir yol olduğunu, saçma bir yol olduğunu, başarısız bir yol olduğunu iki güzel örnek üzerinden sizlere delillendirmeye çalıştım. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.